Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. A yüz bir dört Mayıs iki bin yirmi üç kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, Metaltek dört katlı metal raf, yüz otuz lira. Piknik termos on beş buçuk litre, yüz kırk lira. Hascevher çelik cezve, beş yüz mililitre, yetmiş lira. Safir kase çeşitleri, dört litre, otuz lira. Limon sıkacağı, yirmi lira. Lav renkli katlı sunumluk, altmış lira. Hascevher tava seti ikili, yüz elli lira. Cam yağlık çeşitleri, iki yüz elli mililitre, beş lira. Hazneli sabunluk, on üç lira. Hascevher düdüklü tencere beş litre, üç yüz lira. Hascevher kızartma tenceresi, yirmi santimetre, yüz otuz lira. Luminarc pizza tabağı, otuz iki santimetre, kırk lira. Üçlü borosilikat cam kupa set, kırk lira. Manuel kollu rende, yüz elli lira. Paşabahçe Glamour kristalin şekerlik, elli lira. Karma plastik ürünler, yirmi beş lira. Kare saklama kabı beş yüz elli mililitre, on lira. Luminarc tabak kase çeşitleri, yirmi lira. Keramika çift renkli kupa çerezlik, yirmi beş lira. Kristal pipetli bardak, dört yüz mililitre, on üç lira. Melamin tepsi çeşitleri, yirmi lira. Mermer desenli katlanabilir masa, üç yüz lira. Mermer desenli yer sofrası, yetmiş santimetre, yüz seksen lira. dört kişilik masa sandalye takımı, bin dokuz yüz doksan lira. Kale termos, otuz litre, iki yüz doksan dokuz lira. Çelik mug termos, üç yüz seksen mililitre, yüz otuz lira. Luminarc opal kase, yirmi yedi santimetre, kırk lira. Su matarası çeşitleri, yedi yüz elli mililitre, on sekiz virgül elli Türk lirası. Desenli cam matara çeşitleri, yirmi lira. Luminarc temperli fırın kabı, kırk lira. Piknik seti otuz iki parça, seksen lira. Arzum Starblend Multi Blender seti bin beş yüz watt, sekiz yüz elli dokuz lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Magnetli kapı sinekliği, elli lira. Volta Apec kırk dokuz virgül dört cc benzinli moped, on dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. Plastika askı altılı, yirmi iki nokta elli Türk lirası. Kurulama bezi ikili, on altı lira. Plastik koltuk Vito, yüz lira. İspanyol paça sporcu pantolon, kadın yüz lira. Pencere sinekliği, yirmi beş lira. Silk Blue kız çocuk gömlek yakalı pijama takımı beş on iki yaş, yüz yirmi dokuz lira. Silk Blue kadın baskılı pijama takım mercan, small'dan X large bedene kadar, yüz elli dokuz lira. Kadife kaymaz taban saçaklı halı yüz yirmiye yüz seksen santimetre, iki yüz otuz dokuz lira.
Kadife kaymaz taban saçaklı yolluk seksen e yüz elli santimetre, yüz otuz dokuz lira. Kadife kaymaz taban saçaklı yolluk seksen e iki yüz santimetre, yüz yetmiş dokuz lira. Kadife kaymaz taban saçaklı yolluklarda seksen e üç yüz santimetre olan ise iki yüz yetmiş dokuz lira. Arzu Mokka Mini Jet kahve makinesi, altı yüz yetmiş dokuz lira. Aprilla kaş ve bıyık epilasyon cihazı, altmış beş lira. Reeder P on üç Blue Max Lite iki bin yirmi iki cep telefonu, iki bin yüz doksan dokuz lira. Samsung yetmiş inç U H D dört K Smart T V, on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Elton otuz iki inç uydu alıcılı Android Smart L E D T V, iki bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Philips otuz iki inç uydu alıcılı L E D T V, dört bin üç yüz doksan dokuz lira. Onvo elli beş inç U H D Android Smart L E D T V, altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Sporcu erkek şort, yüz lira. Sporcu erkek tişört, yüz lira. Samsung Cyclone süpürge, iki bin doksan dokuz lira. Xiaomi Buds üç Lite Bluetooth kulaklık, üç yüz kırk dokuz lira. Singer Brilliance dikiş makinesi, üç virgül iki yüz doksan dokuz lira. Arzum Steam Pro seramik tabanlı ütü iki bin dört yüz watt, altı yüz yetmiş dokuz lira. Piranha Spor Bluetooth kulaklık, seksen lira. Arzum Peri saç kurutma makinesi, üç yüz yirmi dokuz lira. Felix Smart'a yağ ve su ölçer dijital baskül, yüz doksan dokuz lira. Büyük çocuk koltuğu, doksan lira. Beyaz eşyalarda, S E K dört programlı bulaşık makinesi, dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. S E K dokuz kilogram çamaşır makinesi, bin devir, altı bin doksan dokuz lira. Regal büro tipi buzdolabı, iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Regal üç çekmeceli derin dondurucu, iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Seknofrost buzdolabı, dört yüz iki litre, sekiz bin beş yüz doksan dokuz lira. Not yüz bir imza kalemi ikili, yirmi lira. Not yüz bir neon jel kalemi, dokuz lira. Kivi buharlı kırışık giderici, altı yüz doksan dokuz lira. Bestar on ikili pastel boya, on iki lira. Stefan Zweig kitapları, dokuz lira. Suç ve Ceza Sefiller kitapları, her biri on sekiz lira. Küçük Kaşifler okuma serisi, on yedi lira. Oyuncak Bultak helikopter, altmış beş lira. Oyuncak miniş bebek, elli lira. İlk okuma kitapları Elif serisi, on sekiz lira. Çiçekli kumaş toka taç çeşitleri, yedi lira. Oyuncak mangal, yüz on beş lira. Çek bırak itfaiye araçları, yirmi lira. Oyuncak desenli yumoş top, yirmi yedi lira. Oyuncak uçak evim askeri uçak, yüz elli lira. Oyuncak güzellik seti, yetmiş beş lira. Kars karakter arabalar, yirmi sekiz lira.
Dolu oyuncak sallanan tekerlekli at, iki yüz yirmi lira. Sürtmeli araçlar, yirmi lira. Oyuncak golf seti, elli beş lira. Tost makinesi seti, yüz kırk lira. A yüz bir dört Mayıs iki bin yirmi üç kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.